Bunu 12'den getirdiklerine göre 24-25 yapmalar lazım ki 12'yi alan da para kazansın. O zaman ne olur? Mesela 12'yi alan 30 kattı ya 60 kat yapmış olur. Çünkü
Hocam Özderici gayrimenkul için konuşuyoruz da şu anda 5.33 kapanış fiyatı.
tabii Özderici. O bilen dediklerimin hepsi gitti mesela. Ozak Gayrimenkul 80 kat yaptı, 40 kat yaptı. Ondan sonra mesela Alka aşağı yukarı 30-40 kat yaptı. Dediğimiz kağıtların tamamı yaptı. Mesela Ege Endüstriler kaç bin kat yaptı. Mesela ya ona artık alınır.
Çok yaptı hocam onlar. Özderici gayrimenkul de artık alınır mı? Diplerde mi?
Al ama yatırımcı için.
Yatırımcı için.
Tekrar tekrar söylüyorum, ben oyuncuya karışmam. Adam 5 liradan alırsın 4 liraya getirir. 4 liradan alırsın 3 liraya getirir.
Tabii.
Ben oyuncu.
Biz yatırımcı için hocam.
Ha, biz yatırımcı için alınır yatırır. Sonra burası satma yetme yeri değil. Burası yatırım yeri. Mesela ben 90 bin lirayla girdim. 4 tane araba aldık. 4 tane ev aldık. Yazlık aldık. Bilmem ne aldık.
Allah bereket versin.
Bu borç olmazsa maaşla ekmek parasını bulamazsın.
Allah daha çok versin.
Ondan sonra o şey
Bir de tahtacıyı üzmeyeceksin. Çok yüksek lotlar girmeyeceksin değil mi tek kağıda?
abi tahtacıyı da üzmeyeceğim. Sonra adam diyor ki yabancılar diye emekli oluyor, dünya turuna çıkıyor. Ben de çıkarım dünya turuna ya. Avrupa'da mesela %85-90 biliyor borsayı.